Herkese merhaba arkadaşlar. Atistics Medya Espor YouTube kanalımızın yeni tahmin ve bahis programına hepiniz hoş geldiniz. Yarının yine öne çıkan dört tane karşılaşması var ve bu maçların olabilecek tahminlerini, analizlerini sizlere sunacağız, sizlere söyleyeceğiz. Umarım yine tahminlerimizde başarılı oluruz ve hep beraber güzel bir kazanç elde ederiz. Evet, yarın temsilcimiz Eternal Fire'ın da olduğu güzel bir gün olacak inşallah bizler için. Onlar da Apex'te mücadele edecek ve yeni turnuvada, yeni formatta güzel bir karşılaşmaya çıkacaklar. Bildiğiniz gibi xfloud'un da kadrodan ayrılmasından sonra yerine Wicadia ekibi geldi ve Wicadia'nın da oynayacağı oyun çok önemli bizim için. Bakalım yarın temsilcimiz nasıl bir ortaya koyacak. Zaten bunun tahmin ve analizini de sizlere sunacağım. Sizlere söyleyeceğim. Yarın inşallah yine hep beraber güzel bir kazanç elde ederiz. Evet, videomuza ve tahmin programımıza geçmeden önce bizleri Atistics Espor Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da güzel çekilişler yapacağız ve artık yeni Reels videoları da paylaşmaya başladık. Buradan da tahminlerimizi sizlere ulaştırmayı deneyeceğiz. Güzel bir kitle yapma peşindeyiz. Sizlerden yola çıkarak da güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Espor bahis dalında. Zaten bunu yapan şu an Türkiye'de e, tek kanalız diyebilirim. Zaten ilerleyen sürede de espor bahis dalında yine güzel bir kasa yapacağız. Hep beraber kazanmayı hedefliyorum. Şu an tahminlerimizden yana herhangi bir problem yok. Yine dediğim gibi güzel bir premium kanalımız var. O da Atistics T V'nin Atilla abimin premium kanalında yine espor bahis dalında paylaşımlarımız oluyor. Detaylı tablosunu da zaten Nisan'ın son günlerinde de Instagram hesabımızda paylaşacağız. Evet, Instagram'dan bizleri dediğim gibi takip etmeyi unutmayın ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. bin abone olduktan sonra, katıl butonumuz açıldıktan sonra çok güzel içerikler ve sponsorluklar bizi bekliyor. Sizlere daha güzel hizmet verebilmek adına bin abone olmamız gerekiyor. Bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, isterseniz hemen maçımıza geçelim ama maçımıza geçmeden önce yeni turnuvanın formatına bir bakalım. E, Breezy Party güzel bir turnuva. üç yüz otuz üç bin dolarlık bir ödülü var bunun. Gerçekten sağlam, güzel bir ödül. Yani temsilcimiz adına umarım güzel bir turnuva geçer. Artık gerçekten onlardan daha üst seviye oyunlar bekliyoruz. Çünkü istediklerini yapamayan bir Eternal Fire var ve e, çok erkenden tilt olan e, bir takım formatında şu an herkesin gözünde en azından. Umarım bu turnuvada e, hatalarımızdan ders çıkararak bir turnuva ilerleriz. Evet, A grubundayız. A grubunda Apex'le mücadele edeceğiz. İlk maçımız Apex'te olacak ve O G sağlam. Zaten grubun şu an en favori takımı. E, en azından benim gözümde O G ekibi ve zaten O G'yi de yakından tanıyoruz. Bize de çok kazandıran bir ekip. O G ekibini de yakından tanıyoruz. Onun da maçı oynanacak. Godsent'le oynayacak o da. Onun da tahminlerini, analizlerini sizlere sunacağız ve grubumuzda bir de Godsent var. Şimdi dört tane takım. E, bu takımlardan neden e, çıkmayalım? Neden olmasın? Yani O G'den zaten ben bir e, çıkış bekliyorum zaten gruptan ama ikincisi olabiliriz. Apex'i alabilecek bir güçteyiz ve Godsent'i de alırız. Tamam. Tüm takımlar burada iyi ama ben temsilcimizden artık o gereken performansı görmek istiyorum. Umarım E, temsilcimiz adına güzel bir başlangıç olur bizim için. Evet. Diğer gruplara bakacak olursak da zaten dört grubun olduğunu görüyoruz. E, Grup D'de yine Cloud nine'ın olduğunu, Grup C'de Astralis'in olduğunu e, görüyoruz. Zaten Grup B'de de şu an biraz daha böyle orta seviyede gidiyor. Yine Pain biraz öne çıkan e, takım e, Grup B'de ama nere olacağını belli olmaz. İlk maçlar bu. İlk maçları ilk önce bir düşük bir bahiste takip edeceğiz. Ondan sonra oynanan maçlara göre, takımların hazırlık durumuna göre, takımların e, isteklerine göre maçları izledikten sonra bir sonraki grup maçlarında biraz daha yani e, maçlar oynandıktan bir iki üç maç sonrasından biraz daha mislerimizi yükseltebiliriz. Evet, isterseniz ilk karşılaşmamız olan Eternal Fire Apeks mücadelesine geçelim. Temsilcimize de yarın başarılar diliyorum. Umarım güzel bir sonuç elde ederler. Evet, şimdi zaten kadroları görüyorsunuz arkadaşlar. xfloud kadrodan çıktı. Ee, xfloud'un kadrodan çıkarılmasına da gerçekten çok şaşırdım. Bu benim kendi fikrim. Siz neler düşünürsünüz bilmiyorum. Yani xfloud gerçekten kadroda e, tüm eksikleri tamamlayan bir isimdi. Benim de çok yakın bir arkadaşım. Kendisiyle de zaten irtibat kuruyorum. Sürekli de konuşuyorum. E, gerçekten üzüldüm. Hem onun adına üzüldüm hem de gerçekten hepimizin adına üzüldüm. Yani xfloud e, gerçekten iyi bir oyuncuydu. Benim e, kendi şahsi fikrim, eğer kadroda bir değişikliğe gidilecekse bunun faturası xfloud'a kesilmemeliydi. Yani Yasin gerçekten aldığı clutch'lar olsun, gösterdiği performans olsun, hiçbir e, eksiklik hissetmediğini düşünüyorum ama nedense fatura sürekli xfloud'a patlıyor. Yine koçun ve takımın bir, bir bildiği vardır diyelim. Wicadia'da sağlam bir oyuncu. Wicadia'yı da e, takip ediyoruz. Onu da Eternal Fire Akademi takımından takip ediyoruz. Özellikle Wicadia ve M-Star'ı ben yakından takip ediyordum. E, umarım e, bu değişiklik hepimizin adına, Eternal Fire adına güzel bir değişiklik olur. Bilemeyiz. Bakarsanız daha da bir uyum sağlayabilir Wicadia Eternal Fire tarafına. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Şimdi yarınki rakipleri Apeks olacak ve e, sağlam bir rakiple oynadıklarını söyleyeyim. Eğer e, temsilcimiz Eternal Fire bir önceki turnuvadaki yani yaptığı hataları ve bu tilt olma sorununu da bu turnuvaya taşıdıysa yarın Eternal Fire'ın işi çok zor. Çünkü çok önemli bir ekip karşısındaki çok ciddi oyuncular var. Psycho'yu zaten tanıyoruz. Eski Moz oyuncusu. E, onun yanında H K M e, zaten birçok profesyonel takımda oynamış bir oyuncu. E, o yüzden Apeks de şu an formda bir takım. Yani son beş maçını map vermeden kazandı. Zaten burada da görüyorsunuz. Bunun e, en önemlileri de Sprout ile e, B sekiz mücadelesi iki sıfır iki sıfır tüm takımları geçti ve en sonunda da ENCE Akademi takımını iki sıfır yenen bir e, Apeks var. Şimdi Apex'e de bir altmış beş oran verilmiş. Normal şartlarda Eternal Fire bizim yani takımımız olmasa, temsilcimiz olmasa ben Apeks kazanır derim bu maça.
E, nedense bilmiyorum. Yani Apex'in biraz daha önde olduğunu düşünüyorum bu karşılaşmada. Her ne kadar gönlümde Eternal Fire geçse de şu an Eternal Fire'ın durumu biraz kötüye gidiyor. Zaten son beş karşılaşmada da bir galibiyetimiz var. O da en zor rakip. Yani Astralis. E, Cloud nine'dan sonra en zor rakip olduğunu düşünüyorum. E, Device Astralis'i on altı yedilik bir Vergito galibiyetiyle kazandık ama ondan sonra da zaten işler istediğimiz gibi gitmedi. Şimdi çok formda bir Apex takımı var. E, bu maç gerçekten zor maç olacak bizim için ama e, yine benim tercihim bir kırk orandan Eternal Fire'ın Apex karşısında Wicadia'nın da gelişiyle şöyle bir baştan sıfır bir beyaz, e, oyunla sıfır bir beyaz sayfayla yani Apex karşısında yine en az bir map alır görüşündeyim. Umarım da bizi üzmezler. Yani artık bir map'te almaları lazım. Artık Eternal Fire'ın artık o öne çıkan oyunu yapması lazım. Artık herkes bir elini taşın altına koyması lazım diye düşünüyorum. O yüzden, e, temsilcimiz Eternal Fire'dan yarın en az bir map bekliyorum ve iki nokta yirmi, e, oranı var temsilcimizin. Maçı kazanabilir. Çünkü gerçekten süperstar oyuncularımız var. Yani XANTARES olsun, Calyx olsun, şu an Apex'ten bir eksiğimiz yok. Bundan kaynaklı yarın iki nokta yirmi oran. Gerçekten çok güzel bir oran ve Wicadia'ya da çok güveniyorum. Yarın kendini göstermek isteyecektir. xfloud'u kesinlikle aratmayacaktır. Ben bu görüşteyim. Yarın hırslı da bir imoRR bekliyorum ve Eternal Fire'dan bir galibiyet bekleyebiliriz. Bunun sebebi de iki nokta yirmi oranı var. Türk gücü adına, artık Türk gücü adına bizleri sevindirmelerini istiyorum yani. Gerçekten istiyorum ama ben yine de şunu söyleyeyim. Apex'in kazanması bir tık daha önde. Bunun tek ana sebebi kadrolarının oturmuş olması ve son beş maçının çok formda geçmesi. Bundan kaynaklı çok riskli. Çok riskli ama ana kuponlarımıza Eternal Fire'ın bir kırk orandan bir map alırını ekleyebiliriz ve ben bu karşılaşmayı da ekstra tahmin olarak da iki buçuk map üzerine gidebileceğini düşünüyorum. bir doksan altı oranı var onun da, güzel bir oran. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Çünkü yarın temsilcimiz Eternal Fire'dan bir map harita bekliyoruz. Apex takımından da bir harita bekliyorum ben. E, oranı çok düşüktü. Bunu bu yüzden önermedim. Yarın bu karşılaşmanın iki buçuk map üstüne gidebileceğini ben düşünüyorum. Üçüncü map'te de inşallah temsilcimiz Eternal Fire kazanır ve gruptaki ilk karşılaşmamızı kazanırız diye umuyorum. Dediğim gibi ana kuponlarımıza Eternal Fire'ın bir map alırını bir kırk orandan riskli olarak da bu maçın iki buçuk map üstüne gidebileceğini ekleyebiliriz. Umarım da tahminlerimiz tutar ve hem temsilcimiz Eternal Fire kazanır hem de biz inşallah, e, bahislerimizi kazanırız diyelim. Evet. İkinci karşılaşmamız olan Pain Into the Breach takımı. Bu mücadeleyi sizlere yorumlayacağım. Güzel bir mücadele. Tabii ki burada favori yine Pain ekibi ama bir önceki turnuvadan izlediğim kadarıyla, e, Into the Breach takımı gerçekten, e, çok değişik oynayan bir takım. Yani ne yapacakları belli değil.
Nasıl bir oyun oynadıkları da belli değil. Çok çılgınca oynuyorlar. Maçı eğer izleyenleriniz varsa, bu takımı takip edenleriniz varsa demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklardır. Hani ne yaptıkları belli değil. Eco round'da bir kişi ölmeden bile kazanabiliyorlar. E, full çektikleri buy round'da hasar vermeden round'u da verebiliyorlar. Çok garip. E, çok garip bir takım. Şimdi burada Painin'e bir altmış beşlik bir oran verilmiş. Ben Painin'in hata yapacağını düşünmüyorum ama tekrardan söylemem gerekirse grubun ilk maçları ne olacağı belli değil. Sadece bir önceki turnuvalardan ve genel olarak izlediğim için sizlere yorum yapabiliyorum. O yüzden bahislerinizi yaparken çok yüksek meblağlar oynamayın ve bütçenize göre oynayın. Şimdi burada bir altmış beş orandan Pain kazanabilir diyebiliriz. Ben yarın Pain'den bir galibiyet burada bekliyorum ama bunu en sadeleştirmemiz gerekiyorsa da bir nokta yirmi iki orandan Pain'in bir map alırını ana kuponlarımıza ekleyebiliriz. Yani mesela Eternal Fire'ın bir map alırıyla Pain'in bir map alırı çok güzel, çok sade bir kupon olacaktır. Bunu değerlendirebiliriz. Pain'in bir map alırına güveniyorum. Yarın Into the Breach takımından en az bir map alacaktır ve maçı da koparabilir. bir altmış beş oran, oran da güzel. Düşük bir oran olsaydı, e, bu kadar emin konuşmayabilirdik ama oran riski karşılıyor, karşılıyor diye düşünüyorum. Bundan kaynaklı da Pain'in kazanını da ekleyebiliriz. Zaten Pain de son zamanların çıkış yapan bir takımı. Yarın da yine bu çıkışını sürdürebilir görüşündeyim. Yarın Pain galibiyetini deneyebiliriz. Evet. Üçüncü karşılaşmamız olan O G Godsent mücadelesi. O G'yi zaten yakından tanıyoruz. Benim bir önceki videolarımda da, tahmin videolarımda da sizlere O G'nin nasıl oyun ortaya koyduğunu detaylı bir şekilde anlatmıştım ve güzel sonuçlar da elde etmiştik O G'den. Şimdi tek şöyle bir sıkıntımız var bu karşılaşmada. O G'nin oranı bayağı bir düşük. bir kırk oran vermişler. Tabii ki maçın mutlak favorisi O G ama karşılarındaki Godsent'te ne yapacağı yani belli olmayan bir takım. Zaten eski N I P oyuncularından oluşan bir kadro. Özellikle Draken'in çok etkin performansı var ve Joel'in de takımın önderliğinde bu arada. Joel gerçekten çok güzel bir oyuncu. Takımın entry fragger konusunda bayağı bir takımını sırtlıyor. Ee, yarın ne olacağı belli olmayabilir. Şimdi en son O G karşısında Bo üç oynandı mücadele. iki birlik bir O G galibiyeti oldu ama maçlar çok yakın geçti. Mesela ilk Inferno map'inde O G'nin on altı on dört kaybettiğini görüyoruz. Godsent tabi bu maçı kopardı ama ondan sonra da O G'nin seçmiş olduğu Mirage haritasıyla beraber maçı O G'nin kopardığını görebiliyoruz. Şimdi yarın işler de değişebilir. Yarın işler de değişebilir. O yüzden tabii ki yine maçın mutlak favorisi O G, direkt O G kazanabilir diyebiliriz ama hani riske de gitmek istiyorsak, riske gitmek istiyorsak bu maçın iki buçuk üst olabilecek görüşünde bir hissiyatım var. Yani yarın Godsent O G karşısında bir map alırsa kimse şaşırmaz yani. bir doksan beş oranı var. Gayet güzel bir oranı var. Yani bunu deneyebiliriz ama sadeleştirmek istiyorsanız da, yani direkt taraf bahsine gitmek istiyorsanız da yarın O G'nin hata yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Yine maçı iki bir koparır görüşündeyim ama bir kırk oranı var. Ana kuponlara ben bu maçı önermem şahsen. Yine tabii ki siz kendi fikirlerinizle beraber benim fikirlerimi birleştirerek tahminlerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi iki buçuk map üstüne yine bu karşılaşmada deneyebiliriz. bir doksan beş oranı var fakat ben bunu oynamayacağım. bir kırk orandan da yarın O G galibiyetini deneyebilirsiniz görüşündeyim. Evet. Dördüncü karşılaşmamız olan Big ile Qnation karşılaşması var. Biliyorsunuz ki Qnation'da Coldzera'nın oynadığını ama Coldzera'nın da çok formsuz oynadığı bir takım. E, Coldzera gerçekten hiç eski formunda değil ve çok kötü bir turnuva geçirdi. E, istedikleri sonuçları alamadılar. Tabii ki onlar da patlama yapabilir. Big de şimdi gerçekten çok sağlam takımlara karşı oyunlar oynuyor. Yani en kötüsü Falcons. Yani Falcons da kennyS'in takımı. Çok güzel bir oynayan takım. E, Falcons'la oynuyorsun, Cloud nine'la oynuyorsun, MOUZ, Heroic, Natus Vincere, Vitality derken yani o kadar sağlam ekiplerle oynuyor ki e, Big'in gücü de yani artık bu takımlara karşı dayanmıyor. Şimdi tam dişlerine göre bir rakip var karşılarında. Bence yarın e, Big maçı kazanacaktır. Bunun da yaklaşık bir otuz dokuz oranı var. Yani bir kırk oranı var. Denenebilir mi? Bence denenebilir. Yarın e, Big bu maçı kazanabilir ama Coldzera ve ekibi patlama da yapabilir. Şimdi ilk maçlar olduğu için kararsız kalıyorum arkadaşlar. Gerçekten hani karşılaştırıyorum ama ilk maçlar takımları bir izleyemediğimiz için şu an son zamanlarda e, tam böyle bir detaylı analiz sizlere sunamıyorum. Fakat dediğim gibi eğer buna bu maça yarın bahis oynayacaksanız yine Big galibiyetini bir otuz dokuz orandan deneyebilirsiniz. Yani ben denersem bu şekilde deneyeceğim. Fakat ikili kombin yapmak isterseniz de dediğim gibi Eternal Fire temsilcimizden yarın bir map bekliyoruz ve Painin'in de bir map alırını oynayabilirsiniz. Eğer isterseniz de bu iki maça da e, tahmin ekleyebilirsiniz. Benim tahminlerimden de yola çıkabilirsiniz. Yine üç tane maç ekleyip bir kombine yapabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Benim yine sizlere önerim bu iki maçı oynamaktır. Riskli olarak da dediğim gibi yine Eternal Fire'a, çünkü kazanmasını istiyoruz artık. Böyle bir iki yirmi orandan denemeleri atabilirsiniz. Ufak denemeler atın. Çok yüksek bahisler oynamayın. Çünkü ilk maçlar, ilk grup maçları, ilk önce bir ilk iki maçlar bir geçsin. İlk maçlar, ondan sonraki maçlar bir geçsin. Bir grupları görelim. Bir puan tablosunu görelim. Bir bakalım e, takımlar nasıl oynuyor, nasıl asılıyor maçlara. Ondan sonra zaten yine ben Premium gruptan da, Atistics T V'nin Premium grubundan da yine yüksek misli tercihlerimle beraber kazandırmaya devam edeceğim inşallah. Zaten espor dalı üzerine de yine bir e, grup kuracağız. Atistics T V olarak, Atistics Medya Espor olarak umarım oradan da güzel kazançlar elde edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. bin abone olursa katıl butonunu açacağız arkadaşlar ve çok güzel içerikler sizleri bekliyor. iki üç güne de güzel forma çekilişi yapmayı düşünüyoruz. Yani forma çekilişiyle başlayıp bir sonraki çekilişleri de böyle temel atmayı düşünüyoruz. Umarım çekilişlere de katılırsınız. Hep beraber kazanmış oluruz. Güzel içeriklerle beraber karşınızda olacağız. Yarın temsilcimiz Eternal Fire'a hemen tekrardan başarılar diliyorum. Umarım yarın grupta ilk galibiyetimizi alırız ve güzel bir turnuva geçiririz. İnşallah bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da artık Reels videoları paylaşıyoruz. Oradan da tahminlerimizi ve tahmin sonuçlarımı görebilirsiniz arkadaşlar. Hikaye paylaşımları da oynuyor. Canlı paylaşımları da yapıyorum.
Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tahmin ve analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.